Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Hızlıca basalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı hiçbirini unutmuyorsunuz. Tamam mı? Yorum da atmayı unutmayın. Bin yorum olsun. Bin abone olsun. Bin like olsun. Hadi arkadaşlar. Bin değil yüz bin olsun. Siz izliyorsunuz ama like atıp abone olmuyorsunuz. Olun bak, abone olun. Boşuna izliyorsunuz o zaman. Alttaki kırmızı butona basın arkadaşlar. Aha girdi. P U B G, P U B G, P U B G, P U B G, P U B G. Şunun sesini de azaltalım. Tamam. Arkadaşlar girmiyor bu. Evet arkadaşlar, girdi oyuna da oyun donuyor, oyun kasıyor. Uçak var. O denize atlayacaktım ya. Şimdi uçağa bindik. Nerede inelim? Neyse ya. Şimdi dur. Uçakta şu an doksan yedi oyuncu var oyunda. Şey çıkmıyor ki. doksan üç herkes atlıyor lan. Ben de atlayayım. Ama burada çok insan olur lan. Ben niye atladım? Oğlum burada çok insan olur. Lan herkesten önünde ölürüm, silah falan yok. Ben ne yaptım? Neyse buluruz. Şurada. Buluruz. Şuraya gitsem olmaz mı? Burada çok ev var da. Neyse. Lan hadi beş saat mi? Açalım paraşütü. Ee, burada hiç ev yok. Şuraya gidelim. Lan ben şuraya gitmek istiyorum. Gidiyoruz da zaten. O bunu evlere ne olmuş? Bu ev değil mi? Lan ev değil mi bunlar? Nasıl ev bunlar? Oo, herkes benim yanıma indi. Öleceğim lan. Öleceğim. Kaçmam lazım. Ben ne yaptım? Çabuk pusmam lazım. Benim arkadaşım burada. Üç numara gösteriyor da nerede? Ha burada burada arkadaşım. Üç numara kimmiş? Hangi bu ne lan? Laya yara. Lan nasıl isim?
Fona çok uzağım, ben gidemem ya. Şuralarda bir yerde pusmam lazım da. Şu eve gideyim ya, yakın orası. İnşallah adamlar görmez beni. İnşallah görmezler de. İnşallah hayırlı olsun. Ne zaman daralacak lan, oyuna yeni girdik. Ne beş dakikası oldu. Atlayalım bakalım. Papa. Papa. Atlasana. Atlamıyor bu. Atla. Atla. Atla hadi oğlum. Sonunda şükür. Arkadaşlarım oradaymış benim. Ben şurada silah bulmam lazım. Bunları alalım bari. Al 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 al. Silah buldum da o birin. Tamam, tabanca. Tamam, aldık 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 aldık. Tabancayı da bıraktık. Şunu mu alalım? Pompalıyı mı? Dur. Bence bu daha iyi. Bak buna direkt ben vuruyorum ama pompaları sırayla. Hiç harcamay harcamayalım boşuna. Daha benim arkadaşım şuralarda bir yerde de iki yüz metre var. Ne şurada? Yaklaşıyorum ha. O da ilerliyor ama. Yok, ilerlemiyor. Oo, burada bir sürü kişi vardır. Dur, doğru mu gidiyorum ben? Şu an yanımda arkadaşım olması lazım. Ya bekle. Merhaba. Merhaba arkadaş. Bunun ismi neymiş? Kaç numara? iki. Bu ne? Bu ne? Arap galiba bu. Ya da Suriyeli de olabilir. Galiba Arap. Üf, hiç insan da yok ki ya. O ne lan? Orada bir şey gidiyor. Ulan araba var. Arabayı sürmek istiyorum. Alan nerede lan? Alan daha çok var alana. üç dakika içinde dalar daral daralacak mı ya? Ne daralması ya? Dalar ne diyemiyorum konuş. Ay, hadi hadi. Geldik arabaya. Hoppa. Hop şuradan gidelim. Vın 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 vın. Nan, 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 nan. Alan geliyor. Lan alan geliyor. Kaç kaç kaç. Vallahi da billahi de alan geliyor. O alanı gördüm. O alan mıydı lan? Alan değilmiş. O burada bir tane daha var. Neyse ben bununla gideyim. Şurada evler var.
O şey nerede? Ben doğru mu gidiyorum ya? Arkadaşım orada, arkadaşım yanıma gitmem lazım. Geldim lan. Ha, biri vuruyor. Ha şurada biri var. Vur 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 oğlum, vur vur vur. Vur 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 vur. Lan gitmiyor ki mermi. Lan öleceğim öleceğim oğlum öleceğim. Ya benim arkadaşım nerede? Ne yapıyorsun? Ha üstüne basacak. Ezdim ya lan, niye ezmedin onu? Valla P U B G bilmiyor bunlar. Ha, ezseydin ya onu. Ezmedi ya. Ha gitti. Vurdum adamı. Lan pompalıyı niye aldım ben? Neyse yakınımdalar. Pompalıyla öldürürüm. Aha sisi açtılar. Aha burada bir yerlerde. Lan burada burada burada. Vurdum. Öldü. İki kişiyi öldürdüm aynı anda. Şu ne yapıyor? Lan bekle geliyorum. Üç numara da alak ha. Lan biri vuruyor. Burada biri var. Ha şurada bir, şurada biri var. Lan burada biri var. Lan biri var burada. Pusayım bari şuraya. Lan üç, iki numara gelsene. Vallahi da gelmek. Lan iki numara öldüm işte. Öldüm. Lan iki numara neredesin? Suriye'ye kadar gitmiş. Ölüyorum burada. Lan yanımdaydın. Suriye'ye kadar gitmiş. Daha benim yanıma gelmemiş. Neyse. Bir tane daha oynayalım. Huh. Gitmiş. Ta oraya. Benim adamların ortasında bırakıp gitmiş. Ben nasıl kazanayım onda? O geliyor tekrardan. Tekrardan başlatıyoruz arkadaşlar. Bu arada dokuz dakika olmuş. Şimdi bunun otuz bir olması lazım. otuz bir saniye bekliyor ona. O yüzden siz bunlar buraları göremeyeceksiniz. Şimdi giriyor arkadaşlar. Lan hadi. Bakalım. Bak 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 bak.
Lan hadi dol. Lan beş saat geçiyor. Lan dol sana. Lan dol. Oğlum dol sana lan, bir tane çarpacağım oğlum ya. Hadi. Girdi girdi ama oyun donuyor. Lan oyun kasıyor lan, ne oluyor? Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, uçaktayız şu an. Kimler gelmiş bize? Lan Türk gelmiyor bir türlü oğlum. Vallahi da. Türk gelse var da şaşacağım lan. Ben nerede atlasam evlerin olduğu bir yerde atlayalım ki. Şey bulabilir, silah falan. Herkes atlıyor ama ben de atlayayım. Şurada bir şey var. Hem burada insanlar var. Olur, insanları öldürür de. Bizimkiler niye atlamadı? Atlamış. Atlamış, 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 atlamış. Biz de niye açayım daha beş metre ötesindeyim ya. Sonra beş saate iniyor. Ne beş saati? beş yıla iniyor. Atlayalım şuraya. Hoppa Allah. Hadi inelim. Hadi hadi hadi. on dakika olmuş. Yanımda biri mi var? Bizim takımdan de, de bana. Bizim takımdan, tamam. Bu niye beni... Bak bana gel. Ne yapıyor bu? Benim taklidimi mi yapıyor? Han denize düşeceğim. Taşa düşmeyeyim. Şurası göl mü lan? Atlasana bir. Lan tutunsana. Silah bulmam lazım. Şurası ne? Göl mü? Yüzeceğiz galiba. Lan niye yürüyorsun? Lan daha yeni girdik. Doğru ya. beş dakika var daha. Girelim şuraya. Oh oh, ne oldu lan? Alalım şunları. Tamam, aldık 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 aldık. Neleri alıyorum ben ya? Şunu da alalım. Üst katta da bir şey var mı derken üst kat, üst kat yok. Üst kat. Üst olsaydı tek kattaymış. Bir tane daha silah bulmamız lazım. Bu bildiğin tabancaya. Şu eve de bakalım. Hmm. Şu eve de girelim. Ha, tabanca buluyorum ben.
Silah lazım bana. Aa, para da var. Silah da var, para da var. Tamam. Şurada benzin var. Alalım. Aldık benzini. Şuradan atlayalım bari. Uy la la la. Kurşun mu? Birileri var lan burada. Nerede var lan? Lan birilerini bulmam lazım benim. Hiç kimse yok burada. Alan geliyor. Kaçmam lazım. Ha, şu siyah alan değil mi? Ben niye buralara geldim? Benim şey bulmam lazım ya. Neydi? Araba araba. Hızlıca gidebilirim. Burada araba olur mu ki? Olmaz ya. Araba ne yapıyorsun? Olmaz burada araba. Ya araba lazım bana. Araba araba. Araba. Bari şuraya yakalım şu evi. Şu arabamız yok ya. Ya şuradan ben şey almıştım. Benzin almıştım. Ha, benzin almıştım ben. Şurada bir şey var. Silah tak. Al silah al al. Lan silah ne yapıyorsun? Bir de bir silah aldık dedik. Almış. Benzin al, alacaktım da. Al benzini. Ha, benzin almadım mı ben? Nerede benzin oğlum? Atlayalım. Orada birini gördüm. Lan biri biri vuruyor vuruyor vuruyor. Lan iki kişiler, ben ölürüm. Ölürüm ben. Aha öldürdüm. Öldüreceğim. Adam bana vuramıyor daha. Ben öldürdü. Oy, iki, ikiye bir. İkisini de avladım. Ben kaçma boşuna. Onlar ölür boşuna ya. Kaçayım ben. Gideyim ölürler.
Öl geber. Kaçma boşuna ha. Silahlarını almam lazım. Silahlarını. Oo, al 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 al. Al. Al al. Oy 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 tamam aldım aldım aldım. Biri vuruyor bana. Kim vuruyor bana? Biri vuruyor bana lan. Lan bir yerden vuruyor. Da nereden vuruyorlar? Öldüm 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 öldüm. Yok var canım var canım. Ha nereden vuruyorsunuz? Pusuyorlar. Lan neredesiniz? Lan pusma, çık ortaya. Aa buradaymış. Bir saatte seni alıyorum. Adam pusa pusa beni öldürecekti. Lan mermi niye? Lan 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 nereler çıktı? Vur vur adama, vur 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 oğlum vur vur. Öleceğim öleceğim oğlum öleceğim öleceğim öleceğim. Vur vur vur. Sonunda sonunda. Hani sen yenecektin beni? Hani hani şu tabancayla öldürelim. Hani hani kaçma boşuna. Al böyle ölürsün. Bak yine biri vuruyor. Lan yeter artık. Şurada biri var. Lan yeter yeter. Lan herkes de bana dalıyor. Uy, lan ben neyim? Şurada araba varmış. Oh dur. Alan nereden geliyor? Oo lan daral dal dalarmış. Ben ortada duruyorum. Ortadayım zaten. Biraz şöyle gitmem lazım. Şu arabayı alalım. Ne olmuş? Şimdi gidelim. Motor da var ama ben arabayı seçtim. Dur bakalım haritadan. Benim şimdi şuraya dönmem lazım. Şimdi böyle gitmem lazım benim. Tamam. Tam ortaya gelirsem şeylerden kaçınmış olurum. Şurada yeni araba var. Yok ya, bunu almıyor. Dur şimdi bakalım. Tam ortaya dayım da. Dur oğlum. Şuralara gidelim. Ben şimdi pusacağım.
Herkes bir anda herkesi öldürüyor. Dur şurada pusayım ben ya. Şu eve gideyim pusayım. Vallahi da pussam çok iyi olacak da. Kapının arkasına gireyim. Pusayım ben. Şuranın kapının arkasına gideceğim, pusacağım. Herkesi öldüreceğim. Niye? <laughs> Kaç dakika olmuş? on dokuz dakika olmuş. Ha, kırmızı bölmeye, bölgeye gelmiş. Lan araba, araba. Lan bilmiyordum. Ben bilmiyordum ama. Lan sür, geriye gideceğim. Geriye geriye oğlum, geriye geriye geriye. Geriye sür arabayı. Ben nereden bileyim? Sür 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 sür. Alan küçülecek. Küçülecek arkadaşlar. Küçülecek. Da ben neredeyim şu an? Şu haritaya bakalım arkadaşlar. Sen ben şu an buradayım. Da yanımda üç ve bir var. iki de ölmüş zaten de. Birinin bence alanda küçülmüş. Ben burada pusmam lazım. Pusayım mı ya? Ben, ben pusayım ya. Pusayım, pusayım. Neyse ya. Gidelim. Lan ne oluyor? Lan lan lan. Neyse arkadaşlar, video uzun oldu. Çıkalım ve video kapanışını yapalım dur. Önden var mı? Neyse. Bitirelim. Lan biri vuruyor. Lan. Lan burada biri var. Şunu da öldüreyim. Lan bu ne? Lan canım çok gıdımcık kaldı. Gıdımcık kaldı. Öldüm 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 öldüm. Öldüm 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 öldüm. Uy! Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Lan oğlum. Oo. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.